Astrolog Didem'le her gün yeni bir keşif. Yıldızların dilini çözmek artık çok basit. Burç yorumları, tavsiyeler, hepsi bir arada. Hayatına yön ver, astrolog Didem'le aydınlan.
Selamlar, hoş geldiniz. Ben Didem. Bugün sizinle Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan dolunaydan bahsedeceğiz. 24 Nisan günü 4 derece Akrep Burcu'nda gerçekleşecek bu dolunay ve bu dolunayın bazı zorlu açıları da var. Plüton'la mesela kare açısı var. Bunların işte 28 Ekim'deki ay tutulmasını aynı zamanda tetikliyor olacak bu dolunay. Bunun etkileri bize nasıl olur? Neler yaşarız? Gündemimiz bu ara bu dolunayda hani nasıl davransak, ne yapsak daha iyi olur? Birazcık aslında bundan bahsedeceğiz. Burada burçlara etkisi de, yani her burca tabii ki etkisi olacak ama genel etkilerinden bahsedeceğim burada. Bu dolunay karanlık gizemlerin derinliklerine dalmanın, böyle duygusal roller coaster'a binmenin bir zamanı gibi olacak aslında bizim için. Ve içimizdeki canavarları serbest bırakacağız ama bir yandan da serbest bırakmanın duygusal böyle patlamasını da yaşayacağız. Çünkü dolunay hem Akrep Burcu'nda gerçekleşiyor hem de Plüton'la kare açı yapıyor. Bu da demek oluyor ki duygusal yoğunluk çok yüksek seviyede olacak ve hislerimizle, derin hislerimizle yüzleşmekten kaçınabilmek gibi bir durumumuz olabilir. Belki de aslında biraz bu zorlayıcı olacak çünkü içsel bir dönüşümün kapılarını aralayacak bu dolunay bizim için. Gerçekten böyle hani bir sınava gireceğiz ve bu sınavdan daha güçlü çıkacağız gibi aslında düşünebilirsiniz. Şimdi hazır Merkür de retroyken bu dolunay da tabii ki bunu es geçmiyor, bizi geçmişe götürüyor. Ekim ayında yaşadığınız olaylara böyle Ekim ayından hatta bu yana yaşadığınız olaylara bir bakın. Neler oldu hayatınızda, neler gündemdeydi, neler bitti, neler başladı, neler daha iyi olma yolunda ilerliyor, neleri dönüştürmek istediniz. Bir bunlara böyle Ekim ayından şu güne kadar olan bir zamana göz atın hayatınızdaki. İşte o dönemden beri devam eden konuları tetikleyebilir bu dolunay. Yani aslında bir bakıma geçmişle yüzleşme zamanı diyebiliriz. Bu sefer işler belki biraz daha farklı olacak. Hani sadece geçmişle yüzleşmek değil, geçmişle yüzleşip bir sonuca varmanın da bir göstergesi olacak bu dolunay bizim için. Çünkü Akrep Burcu Dönüşüm ve değişimin burcudur. Bu dolunayda hayatımızda köklü değişimlere yol açabilecek olaylar yaşanacak. Eskiyi bırakıp yeniliğe yer açmamız gerekecek bu dolunayda. Güç mücadeleleri yaşayabiliriz. Kendimizi, sınırlarımızı sorgulayabiliriz. Dönüştürmek istediğimiz alanları çok çok çokça sorgulayabilir ve yüzleşebiliriz. Çünkü Akrep burcu bir yandan da gizemli, gizli bir burçtur. Bu dolunayda bundan dolayı da sırlar açığa çıkabilir, bilinmeyenler ortaya çıkabilir. Çünkü dolunaylar bir şeylerin ortaya çıkmasına sebep olur aynı zamanda. Akrep burcu iki zıt gezegenin etkisiyle şekillenmiş aslında bir alev topu gibi düşünebiliriz. Mars'ın cesareti var, Plüton'un da gizemi var. Bu iki enerji arasında aslında bize böyle tutkulu ve derin bir enerji getiriyor Akrep Burcu. Çünkü Akrep Burcu'nun yöneticileridir Mars ve Plüton. Bundan dolayı bu iki enerjiyle harmanlanmış bir vaziyettedir. Dolunayın ışığında böyle dalgaların hani inip çıkması, kabarıp coşmasını düşünürseniz, hani dolunaylarda o gelgitleri düşünürseniz bizim de duygularımız, duygusal ruh halimiz bunun gibi olacak. Bazen ağlamak isteyeceğiz, bazen gülmek isteyeceğiz, bazen kahkahalarla böyle neşe saçacağız ama bazen de o kadar çok ağlama isteği gelecek ki. Bunların hiçbirini bastırmayın. Hepsini lütfen serbest bırakın. Bütün tutkularınızı, arzularınızı, duygularınızı serbest bırakın bu dolunayda. Çünkü aslında bu sizin bunlardan temizlenme yolunuz. Aslında bedeninizin, enerji bedeninizin bu şekilde temizlenmesine izin vermiş olacaksınız. Bu dolunay da bize bunlara yol açacak. Genel olarak içsel dönüşümün, işte zorluklarla beraber dönüşümün kapılarını aslında aralayacak bu dolunay bize. Genel olarak bireysel etkilerinden ben sadece bahsetmek istiyorum. Bireysel anlamda bu tarz etkileri olacak. Dediğim gibi her burcu ayrı ayrı etkileyecek. Bunun için Instagram'da yazıyorum her burcu nasıl etkilediğine. Şimdi şu an bu videoda anlatmayacağım. Ama belki daha sonra bunun içine bir video çekerim. Fakat genel olarak hani bu dolunayda ne yapmanız gerektiğiyle ilgili biraz bahsetmek istiyorum. Ne yaparsanız daha rahat atlatırsınızla ilgili bahsetmek istiyorum. O yüzden bu videoyu hazırlamak istedim. Şimdi bu dolunay bizim bir şeyleri serbest bırakmamıza sebep olacak ki o yüzden burada aslında serbest bırakmakla alakalı çalışmalar yapabilirsiniz. Duygularınızı, içinizden gelenleri, hepsini böyle kabullenip serbest bırakma çalışması yapabilirsiniz. Belki böyle bir kağıda yazıp sonra onu bir akan suya atarsınız. Belki içinizden geldiği gibi hiç durmadan konuşursunuz. Belki hiç durmadan yazarsınız gibi.
Bir de sizinle burada böyle bir dolunay duası, dolunay ritüeli ya da dolunay mottosu diyebileceğiniz bir şey paylaşmak istiyorum. Mesela bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Kendinize böyle güzel bir ortam hazırlayın, mumları yakın. Dolunay gününde yapabilirsiniz bunu. Meditasyon yapın önce biraz. Bir 5-10 dakika sakinleşip derin derin nefesler alın. Bu meditasyonu yaptıktan sonra neleri bırakmak istiyorsunuz? Buna niyet edin. Ben hani hayatımdaki bırakmak istediğim alanları, belki bunları isterseniz yazabilirsiniz, isterseniz de sesli olarak söyleyebilirsiniz. Bunları bırakmak istediğiniz şeyleri niyet ettikten sonra şöyle bir dua ya da motto, nasıl adlandırmak isterseniz okuyabilirsiniz. Ey karanlığın ve ışığın dansı akrep ruhu! Dolunayın gümüş ışığında ruhumu sana açıyorum. Gizemli derinliklerine dalıyorum, duygularımın dalgalarında süzülüyorum. Mars'ın gücüyle cesaret ve tutku ateşini yakıyorum. Korkularımın zırhlarını delip geçiyorum, gerçeğin yüzüne bakıyorum. Güçlü ve kararlı adımlarla ilerliyorum. Plüton'un bilgeliğiyle sezgilerimin pusulasını takip ediyorum. Bilinmeyenin karanlığında gizlenen hazineleri arıyorum. Kendim ve dünyayı daha iyi anlıyorum. Bu kutsal dolunayda eskiyi bırakıp yeniliğe yer açıyorum. Geçmişin zincirlerinden kurtulup özgürlüğü kucaklıyorum. Dönüşümün enerjisine teslim oluyorum. Akrep dolunayının kutsal ışığında kendi gücümün farkına varıyorum. Duygularımı cesaretle ifade ediyorum. Sezgilerimin rehberliğinde ilerliyorum. Dönüşümün akışına teslim oluyorum. Hayallerimi gerçeğe dönüştürüyorum. Ey karanlığın ve ışığın dansı akrep ruhu, bana rehberlik et, bana güç ver. Bu kutsal dolunayda ruhumu aydınlat, hayatımı dönüştür. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Bırakmak istedikleriniz dediğim gibi niyet ettikten sonra, hatta böyle bunu meditasyon halindeyken de şu şekilde yapabilirsiniz. Her bırakmak istediğinizi elinizde böyle bir taş olarak düşünün. Bu taşları tek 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 suya, denize attığınızı hayal edin. Bu şekilde bırakma enerjisini aktif edebilirsiniz hayatınızda. Kendinize çok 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 iyi bakın. Umarım her şey sizin için çok böyle kolaylıklara dönüşür ve kolaylıkla hallolur. Görüşmek üzere. Sevgiler. Hoşça kalın.